Arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Avrupa Ligi'nde son 32 eşleşmelerini ve grupları değerlendireceğiz ve en çok gol atanları falan filan onları değerlendireceğiz. İlk başta gruplarda A grubuyla başladım. Burada bunu Şampiyonlar Ligi'nde işte i butonundan ya da ne bileyim hani açıklamaya linkini belki bırakırım. Onu da tıklayarak hemen oradan Şampiyonlar Ligi eşleşme, yani Şampiyonlar Ligi'ne benim tahminlerime de gidebilirsiniz. Şimdi A grubunda Roma, Young Boys, Cluj, CSKA Sofia. Beklediğim bir şey grup yani eşleşme. Burada Cluj gördükçe Galatasaray aklıma geliyor. Bu arada Cluj'un canlı maçı varmış Dinamo Bükreş'e karşı. O önemli bir maçmış aslında Dinamo Bükreş için ve Cluj için. İki takım için önemli maç. Biri şampiyonluğa oynuyor, diğeri ligde kalmaya çalışıyor. Burada gördüğünüz gibi Cluj'un ligi, Romanya ligi biraz değişik bir puan tablosu. Yani ilk altı takım şampiyonluk turuna gidiyor. Yani ilk altı şampiyon olmak için uğraşıyor. Son kalanlarsa ligde kalmak için uğraşıyor. Gerçekten çok değişik bir lig. B grubu Arsenal, Molde, Rapid Wien ve Dundalk. Yine beklediğim bir grup. Yine Arsenal'den beklediğim bir grup. 6'da 6. C grubuna geçtiğimiz zaman Leverkusen, Slavia Prag, Hapoel Beersheva ve Nice. Burada en çok şaşırdığım takım Nice. Dördüncüyü beklemiyordum çünkü bakın mesela son Nimes maçına bakalım. Yani kadrolarında bak nerede? Mesela Ron Lopez gibi bir isim var. Morgan Schneiderlin gene kırmızı olmuş. Bu bir şey dur. Camavinga şey değil dur. Aklım ya Camavinga. Atal nerede ya? Mustafa Atal. Ben mi görmüyorum acaba? Hiç boş. Transfer olduysa bile ben bilmiyorum. Yani burada Nice'in ikinci olmasını beklerdim. Hapoel Beersheva dördüncü beklerdim. Hapoel Beersheva'da her zaman aklıma Beşiktaş gelir. Hapoel Beersheva Beşiktaş eşleşmesi Avrupa Ligi. D grubunda Rangers, Benfica, Standard Liège ve Lech Poznan. Burada Galatasaray'ın bence bu gruba geçebileceğini düşünüyorum ve beklediğim bir grup aslında. Beklediğim bir puan durumu, Benfica'yı birinci beklerdim. E grubunda PSV Eindhoven, Granada, PAOK ve Omonia. Hatırladığım kadarıyla Granada tarihinde ilk defa Avrupa Ligi'ne katılmıştı ve gruptan çıkmayı da başarmışlar ve beklediğim bir puan tablosu. Napoli, Sociedad, AZ Alkmaar, Rijeka yine beklediğim bir puan tablosu. Leicester, Braga, Zorya, AEK yine beklediğim bir puan tablosu her zamanki gibi. Her zaman olduğu gibi. Milan, Lille, Sparta Prag, Celtic. Burada Celtic'i 3. beklerdim. Sparta Prag'ı 4. beklerdim.
I grubunda Sivasspor'un grubunda Villarreal, Maccabi Tel Aviv, Sivasspor, Karabağ. Yani burada ben Sivasspor'un ikinci olmasını hem istiyordum hem bekliyordum. Hani J grubunda Tottenham, Royal Antwerp, Lask Linz ve Ludogorets Razgrad var. Burada Tottenham'ın çok net 6-6 yapmasını beklerdim. Kanada, Dinamo Zagreb, Wolfsberger, Feyenoord, CSKA Moskova. Moskova ve Feyenoord, Moskova'nın birinci, hatta tam tersini isterdim. Bir tek Zagreb 3, yani CSKA birinci, Feyenoord ikinci, Wolfsberger üçüncü ve Zagreb'i dördüncü beklerdim. Son grubumuzda ise Hoffenheim, Kızılyıldız, Slovan Liberec ve Gent. Burada ben Gent'i ikinci beklerdim. Onun dışında beklediğim bir grup. İşte istatistiklerde de Şampiyonlar Ligi bu sene en çok gol atan Avrupa Ligi'ne Isak, Mikael Isak 8 gol, Donyell Malen 7 gol, Harry Kane 6 gol, Ensam 6 gol, Hegui 6 gol, Pizzi 6 gol, Yusuf Yazıcı 6 gol. En çok sarı gören isim ise Mantalos 6, 5, Dumfries, Gomez, Insua, Barreiro, Schneiderlin ve Michori 4'er sarı kart. Carlos Santana, Raimovic, Glebov, Bodul, Litvinski, Palavandishvili, Grozdanox, Andersen, Babacar, Olare, Gudiabi, Otesen, Mutalivol ve Okrilashvili birer kırmızıyla en çok kırmızı gören ve son 32 eşleşmeleri var. İlk eşleşmemiz Tottenham Wolfsberger, çok net Tottenham. Hani çok net Tottenham. Ajax Lille. Bence Lille diyorum abi. Yani Lille bence geçer bu turu. Özellikle Yusuf Yazıcı yani performansı, Burak'ın performansı ve Lille'in komple bir şekilde performansı. Mesela Lig 1'deki şu anki puan tablolarındaysa liderler. Yani Paris. Ama şöyle bir şey var bakın. Paris'ten daha az maç kazanmışlar. Yani Paris 10 maç kazanırken Lille 9 maç kazanmış ama Paris'in mağlubiyeti çok. Yani sezon hiç iyi başlamamıştı ama iyi toparlamış. Hatta bayağı iyi toparlamış. Bir diğer eşleşmemiz Napoli Granada. Burada ben Napoli abi. Shakhtar Tel Aviv'de Shakhtar. Yani Real'i bile 2 maçta 4 golle deviren Shakhtar. Rangers Antwerp Rangers. Arsenal Benfica'da Arsenal. Hoffenheim Molde Hoffenheim. Villarreal Salzburg. Bu birazcık beni düşündürecek bir eşleşme çünkü iki takımda da önemli isimler var ama ben Bu arada iki takım da galiba yok. Villarreal Avrupa Ligi'nden geldi mi? Aynen. Bu arada eşleşmelerde hiçbir eşleşmede şey yok galiba. İki takım da şeyden gelen yok Şampiyonlar Ligi'nde. Ben burada Salzburg demek istiyorum. Yani bence Salzburg çok büyük bir şey yapacak. Şok yapacak. Leicester Prag maçında benim Premier Lig'de en sevdiğim kulüplerden biri Leicester City. Hani onların Premier Lig'deki yani burada Manchester şu an kaybediyor Sheffield'a. Onu fark. Premier Lig'e bakınca. Bayağı canlı maç var ya. Burada Leicester. Milan Kızılyıldız'da çok rahat bir şekilde Milan, hatta bence bak Hakan Milan'da, Leicester'da Cengiz ve Lille'de Yusuf Yazıcı gol atacak. Bence hani benim düşüncem bunlar yani bu üç isim de, bu maçlarında bence bir tane gol atacaklar. Yusuf ve Hakan atar da Cengiz'den pek emin değilim ama Cengiz de bence atacak. Kulüp Brugge Kiev maçında ben Bruges demek istiyorum. Çok hani yani güzel bir eşleşme. Manchester United Soket attım. Abi yani United. Roma Braga'da Roma demek istiyorum. Tehlikeli bir şekilde. Leverkusen Young Boys maçında düşen bir Leverkusen var aslında mı diyeceğim ama adamlar son 3 yani son 2 maçında hatta son 3 maçında 12 tane gol atmışlar. O zaman Leverkusen. Yani her türlü Leverkusen derdim ama Leverkusen abi. Zagreb Krasnodar alt takımların mücadelesinde ben Krasnodar diyorum. PSV Eindhoven Olympiakos maçındaysa PSV. Başka Türk yok değil mi ya? Leicester'da işte Çağlar var. Çağlar oynamayabilir. Oynarsa bir gol atamaz Çağlar bu maç. Şimdi hatta Tottenham'da da Bale atacak. O kadar eminim bak. O kadar eminim. Niye bu kadar eminim hiç fikrim yok. Hani gerçekten içime doğdu. İçime doğdu gerçekten. Maçlar 25 Şubat'ta oynanacak. Şimdi tekrardan söylüyorum. Tottenham'da Bale, Lille'de Yusuf, hatta Burak, Yusuf ve Burak birlikte yani ya Yusuf ya Burak'tan ikisinden biri mutlaka gol atacak. Hatta Zeki de birinde asist yapabilir. Ondan sonra Salzburg'da ya da Szoboszlai belki o zamana kadar satılabilir. Leicester'da Çağlar, Cengiz. Cengiz. Milan'da da Hakan kesin net bir şekilde bir tane golleri var. O kadar açık konuşuyorum.
Hiç öyle şeyim yok. Açık apaçık bir şekilde. Bence var abi. Golleri bir tanecik gol atacaklar. Bu arada şu an Serie A'da canlı olarak oynanan maç var mı? Şuna da bir bakalım. Roma Torino'yu 1-0 mağlup ediyor. Bu videodan bu kadar arkadaşlar. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın.